Yatakta da sahadaki gibi fırtınasın. Fırtınayımdır. Ben Paris'teyken bir eserdim. Ü -ü mevsimler değişirdi. <gülüyor> <gülüyor> Kim o ya? Çalışından anlarım. Kocam olacak. Eyvah! Basıldık. Önemli değil. Önemli değil mi? Hayatımın baharı sana çiçek getirdi. Sen zarif bir erkeksin Selami'cim. Teşekkür ederim. Aşkta kazanan kumarda kaybeder derler. Ama ben ikisinde de kazanıyorum. Senin başında talih kuşu var sevgili. Talih kuşu değil, boynu! Bu gece pokerde tam 68 bin lira kazandım. Benim akıllı kocacığım! <laughs> Bak sana güzel bir sürprizim var. Öyle mi? Eyvah, cinayet <laughs> çıkacak! Bugün iki golümüzü atan kahraman! Aa, hayrola kahramanımız bu kılıkta, ha? Antrenman yapıyorduk da! <gülüyor> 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 Büyük futbolcu olmak kolay değil, hep çalışacaksın. Dur durak yok, nerede olursa olsun hep idman! Öyleyse iyi çalışmalar! Ee, sen de Aysel'cim, kahramanımıza iyi bak! Başarılar, ayağınıza kuvvet! <laughs> Belime kuvvet! <laughs> Alo, Buyurun! Sait hala gelmedi mi? Peki nerede bu adam? Beni niye aramıyor? E, gelmedi ki arasın! Aysel adında bir hanım da üç kere aramıştır. Ne! Aysel mi? Bu çay iyi demlenmemiş, sakıncalı! <laughs> Affedersin sevgilim, bir daha dikkat ederim. Kocanın çalışı mı? Hayır sevgilim, bir dakika! Hayrola? Hı. Sait! Oo, sevgili nişanlım, nasılsın? Hı. Ne arıyorsun burada? Ben mi? Şey... Sahi... Ne arıyorum ben? Saçmalama! Doymadın değil mi rezil kadın? Sen nasıl el alemin nişanlısını ayartırsın? Ay bana mı? Yok aynadaki resmine! ne? <laughs> Ah! Sana göstereyim mi? sana? sen! Yürü! Sayın seyirciler, burası İspanyol Aysel Spor Sarayı! Karşınızda, Sayıp Güvenç! Terkene Sevim, güreşe hızlı girdi. Ani bir kafa kolla İspanyol Aysel'i altına aldı. Eziyor! Eziyor! Bayağı iyi eziyor! Beklenmedik bir sürpriz! İspanyol Aysel, kol bastığıyla döndü. Terkene Sevim'i altına aldı. Altında! Başarılı bir güreş çıkarıyorlar. Şimdi kündeliyor, tartıyor, tartıyor. Güreş çok heyecanlı gidiyor. Aa, İspanyol Aysel bir kıç attı. İspanyolun kıçı müthiş. Bir yiyen pişman bir yemeye. Allah Allah, güreşte yeni bir oyun. Evet, bakışıyorlar. Saldıracaklar. Durmazlar zaten. Eşek, şal eşek. Terbiyesizlik takım laflar söylüyorum. ...Şimdi güreşi bırakıp boksa başladılar. Sevim'in sağı müthişti. ...Anne de ötelden... ...Karşılıklı vuruyorlar... ...Evet... ...Allah... Allah, Allah. ...Kırtlak geldiler... ...Sara ciğerini yokladı... ...Kayın seyirciler durum kötü... ...Bu iş karakolda biter. <laughs> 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 Boksta yeni kurallar... Biraz tuhaf ama... ...Sarı karıyı sürüyor ya! Sıra dursun ya, ben de antrenmana gidiyorum. Ayyyy! <laughs> <As> <laughs> <laughs> Sait! Sait şekerim ben geldim. Hocam biraz kros yapayım mı? Başla! <laughs> E, Sait, dur bir dakika. eee.. bana kızgınsın biliyorum. Ben Aysel meselesini çoktan unuttum. Özür dilerim senden Said'cim. Artık tek futbolcum sensin. Söz veriyorum. Bir daha ne deplasmana giderim ne de bir başka yere. Neden konuşmuyorsun? Seni seviyorum dedim. İstediğin gün evlenmeye hazırım. Seni seviyorum Said. Ay, Said! Ay, Said! Bir şey söyle Said. Bütün aile seni bekliyor. Nikah için yeniden gün aldık. Perşembe saat dörtte nikahımız var! Hayır sevgilim! Gerçek bir futbolcu olmadan evlenmek istemiyorum! Said! seyredeceğiniz Said, baştan önce yapılan röportajlarda gol e, krallığında ben de varım dedi. 18 numara. Lütfen bu oyuncuya dikkat ediniz. 18 numara. Bir tarafta Duval Ahmet, bir tarafta Said. Seyirciler Said'i çağırıyorlar. Said biliyorsunuz geçen haftaki maçta cimdonlara son 6 dakikada iki gol atarak takımdan şampiyonluk yolunu açmış. Bu maçta Kanaryaların e, berabere kalması halinde Kanaryalar şampiyon olacaklar. E, eğer... E, Sayit'in takımı galip gelirse Kartallar şampiyon olacaklar. Sayit 6 gol atarsa gol kralı olacak. Bu inanılır gibi bir şey değil. Fakat Sayit çok ümitli olduğunu belirtti röportajlarında. Maçın son hazırlıkları tamamlanıyor. Hakem orta noktaya koydu düdüğü. Sıvır sıvırdan başladı. Kartallar ilk akını hemen düzenlediler. Necdet'ten gelen bir top Necdet'in pata Adem'den dönüyor. Sait yakaladı topu. İlerliyor. Karşısında Duvar Ahmet. Duvar Ahmet de çalı atacak. Bacak arası yaptı. Gole gidiyor Sait. Sait bomboş gol. Gol ilk dakika. İlk dakika. Sait sevinç içerisinde. Kartalların türbülünde sevinç var. Duvar Ahmet elini yerlere vuruyor. Aman aman bu beklenmedik bir sonuç. İlk dakikada Rauf çok sinirli. Şimdi Kanaryalar ...hemen oyunu başlattılar, Önder'den geriye, Cem'e doğru bir pas... ...Cem aldı, verdi Müjdat'a, Müjdat, Müjdat e, sol tarafta, tekrar Cem'e verdi... ...Cem'in ileriye doğru bir pasında, kartalar kaptılar... ...kartalar kaptılar, Sayte güveniyorlar... ...kartalar kaptı, bu giden Küçük Ali, ortaladı, Said kafayla zıpladı! Fenerbahçe'nin yedeklerinin ve teknik adamlarının oturduğu kulübede ölüm sessizliği var. Olmaz. İki dakikada iki korkunç sayı. Şimdi küçük Haluk yeniden oyuna başlattı. Ve ilerliyor sol açık yerinden. Verdiği yere doğru ortalandı. Top Necdet'e doğru giderken Necdet düştü ve bir korner. Ve bir korner kazandı. Kara Kartallar. Kartallar bir korner kazandı. Korneri Necdet atıyor. Ortaladı. Sayısı bunu ...hoş ve maçın ilk devresi... ...bu sonuçla bitti... ...Karakartalılar 3-0... ...galipler Kanaryalar karşısında... ...Sait inanılmayacak işi yaptı... ...türbünler de birbirine girdi bu arada... Bilhassa Kanaryalar türbünde olaylar var. Güvenlik kuvvetleri olaylara el koyuyor. Kanaryalar çok sinirli. İkinci devre başında Kanaryalardan onur. O duvar Ahmet. Duvar Ahmet Sait'e kaşık. Sait topu, Sait topu çaldı. Sait topu çaldı. Çalımını bastı. Çalımını bastı. Gidiyor. Doğru. Duvar Ahmet sakatlandı. <laughs> duvar Ahmet sakatlandı. Sait de topu bıraktı. Şimdi Hasan'da, Hasan Ali Kemal'e Çok fena ya. <laughs> Ne oldu hocam? Kötü sakatlandı mı? Gayret et hocam. <laughs> ben de pil bitti. Sen devam et. <laughs> Kaplar karakartalar ortaladı Necdet. Sait zıpladı. Gol! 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 Sait yine Sait. Dördüncü golü attı. Kartallar dört sıfır gani. Duvar Ahmet sahayı terk ediyor. Sait dördüncü golünü attı. Karakartallar Kanaryalar karşısında 4-0 galip oynuyorlar. Yine sağdan bir orta. Sait müthiş bir gol. Beşinci gol. Beşinci gol Sait'te. Eğer Sait bir gol daha atarsa hem Karakartallar şampiyon olacak hem de Sait gol kralı olacak. İşte küçük Halil'in maruz kaldığı bir faul. Hakem bir faul gösteriyor. Orada bir faul gösteriyor. Sait atacak. Sait atacak sağ tarafta. ...Sahit atacak, Sahit'i e, teşkil ediyor taraftarları. Sahit hazırlandı, ortasını yaptı. Sahit'i, Sahit! Altıncı golü attı! Sahit kaptı ve altıncı golü attı! 6-0 Galip, kara kartallar Kaptanlar, kamerayla karşısında, 6-0 Galip'le. Böylece şampiyonluğunu ilan ediyor, Sahit Kartalları. Kanaryalar hem şampiyonluğu kaçırdılar hem de Said gol sıralı oldu. Bu büyük maçı kazanan Said sahadan rahat bir şekilde çıkıyor. Hocam seni yalnız mı bıraktılar? Boş ver. Seni kutlarım. Doğrusu çok iyi bir futbolcu oldum. Senden öğrendiklerimle başardım. Hadi seni bir hastaneye götüreyim. Gitsem ne yazar? Bizden geçmiş artık. Futbolcunun eskisi bir boka yaramaz. Artık antrenmana bile gelme. Jübileni hazırla dediler. Senden daha çok öğreneceklerimiz var bizim. Bundan sonra futbolun ipliğini değil... ...Nasıl oynandığını öğreteceksin. Kime? Bana... ...Hepimize... ...Gençlere! Ben sana borçluyum. Hadi... ...Eski öğrencini kırma. Gene hocam olmanı rica ediyorum. Tamam mı hocam? Git! Git lan, Ağlatacaksın beni! Kıh <laughs> kıh <laughs> Sevgilim benim nihayet futbolculuğunu ispatladın. <laughs> Öyle mi? Babam şerefine bu gece bir davet veriyor. Sana bir borcum vardı. <laughs> salak! Kendini bir değil mi? Salaksın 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 salak, salak, salak. sevgilim. Hadi bakalım depoya. Aa! Hocanı bekletme de. Boynuzu uzamasın. Sait delirdin mi sen? Tam tersi akıllandım.